Bir ofis hayal edin. Avrupa'nın ve Türkiye'nin en iyi ofisi ödülleri olsun. Hizmetleri, olanakları, teknolojisi ve sosyal donatılarıyla işinize katkı sağlasın. Konforu, rahatlığı ve prestijiyle iş yaşamınızı temelinden değiştirsin. 2700 metrekare terası, tam donanımlı konferans ve toplantı salonları olsun. Aktivite alanlarıyla işinizin stresini küçük molalarla ortadan kaldırsın. Lokasyonu şehrin merkezinde, her gün 65 bin aracın geçtiği ve bütün ticaret noktalarının kesişiminde olsun. 10 bin metrekare kapalı otoparkı, yüksek güvenlik sistemi, yönetim birimi olsun. Bunların hepsi kaç metrekarelik ofisinizde olsun? Siz hayal ettiniz, biz gerçekleştirdik. Capital Ticaret Merkezi. İş dünyası için ortak hayal, ortak gelecek.